Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyim. Evet arkadaşlar, Holo'yu çok soruyordunuz. Holo'yu inceledim. Bir de Cılız'ı inceleyelim, Cılız coin'imizi. Arkadaşlar bakın, Cılız coin için benim 2-3 gündür söylediğim bir şey var. Cılız coin'de gördüğünüz bu yeşil çizgi düşüş trendini ifade ediyor. Bak gel abi, gel abi, gel abi, gel abi, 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 gel abi. Hı, geldim abi. Bak geliyor, çizgiye çarpıyor, düşüyor. Çizgiye yaklaşıyor, düşüyor. Düşüyor, çizgiye yaklaşıyor, düşüyor. Çizgiye vuruyor, düşüyor. Çizgiye yaklaşıyor, düşüyor. Çizgiye vuruyor, düşüyor. Çizgiye yaklaşıyor, düşüyor. Bu var ya, çizgiye, bu çizgiyi, yeşil çizgiyi kırması lazım. Bakın Chiliz'in tekrar yükselmesi için yeşil çizginin üstünde mum kapatması lazım. Şu an aynı zamanda buradaki dirence denk geliyor. Yani kaç? 0.600'ler diyelim direkt. 0.600'lerin üstünde mum kapatması lazım. Mum 4 saatlik bir mum kapatması lazım ki tekrar yükseliş beklentimiz olsun. Yani bu yeşil çizgiyi kırmadığı sürece abi bunun yolu neresi biliyor musun? Hani soruyorsunuz ya hocam bu düşer mi, düşer mi, düşer mi? Ya anlattıklarımız yatırım tavsiyesi değil. Tabii ama bakın eğer bu yeşil çizgiyi kırmazsa bu böyle böyle düşer abi. Ben size söyleyeyim, tamam mı? Bu buralara kadar gelir. Daha da alta gider. Ama merak etmeyin, bu yeşil çizgiyi kıracak. Ben ne diyorum abi her zaman? Ben ne diyorum? Bak aynı zamanda burada yavaş yavaş bir üçgen yapısı da oluşuyor. Üçgeni ne tarafa kıracak onu da göreceğiz. Her zaman dediğim bir şeyler var arkadaşlar benim. Bunu bir koşucu gibi düşünün. Aynı örneği Holo'da da veriyorum. Koşucu gibi düşünün. Bir atlet hızlı koşarsa biraz dinlenmesi lazım. Biraz durak vermesi lazım. Duraklar olması lazım. Sonra dinlenir, bir daha hızlı koşar. Görüyorsunuz değil mi? Koşuyor, dinleniyor. Koşuyor, dinleniyor. Koşuyor, dinleniyor. Her hızlı koşmasında daha fazla dinleniyor. Her hızlı koşmasında daha fazla dinleniyor. Bu da böyle. CHİLİZ orta ve uzun vadede üzmeyecek bir coin. Orta ve uzun vadede üzmeyecek bir coin. Emin olun daha fazla yatırımlar gelecek. Daha fazla böyle yani ismi şu an çok büyük yerlerde konuşuluyor. Şu da olabilir. Daha dibi de görebilir. Hani bazen bu piyasada genellikle şu olur. Bir şey hakkında herkes aynı şeyi söylüyorsa o gerçekleşmez. Ama CHİLİZ işte ne bileyim büyük takımlarla yapacağı anlaşmalar, büyük eğlence sektörleriyle yapacağı anlaşmalar emin olun Chiliz'i daha da yukarı götürecektir. Bu kadar hızlı olmayabilir. Bu kadar hızlı ve sert yukarı götürmeyebilir. Ama CHİLİZ orta ve uzun vadede şu an bulunduğumuz bu tabloyu katlayacak bir coin. Şu an bulunduğumuz bu tabloyu 2-3 katına çok rahat çıkacak bir coin. Sadece rahatlaması lazım arkadaşlar. Biraz rahatlaması lazım. Rahatladığında emin olun CHİLİZ çok güzel şeyler yapacaktır. Şu an için tekrar yükselişe geçmesi için şurada gördüğünüz bu yeşil çizginin alt üstüne mum kapatması lazım. Seviyeyi de verdik. 0.600'ün üstüne çıkması lazım şu an için. Burada bir destek noktamız var. Burada inşallah tutunur. Yani burada tutunur. Burada tutunmazsa böyle gelir, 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 gelir. Bak düşer. Görüyorsunuz nasıl düşüyor, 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 düşüyor. Ama yeşil çizgi yani düşen trendini kırarsa gelir. Burada biraz hareket yapar. Sonra buradaki dirence gider. 0.667'lerdeki dirence gider. Onu da kırarsa tekrar bir ATH yapmaya, yani en yüksek seviyesinin üstüne çıkmayı dener. Şu an için bu coin'in tekrar yükselişe Geçtiğini söyleyebilmemiz için, tekrar yükselişe geçtiğini söyleyebilmemiz için bu yeşil çizginin üstüne kapatması gerekiyor. Ben olsam bu coin'de alım yapacak olsam beklerim. Şu an alım yapmam. Şu an ben bu coin'den alım yapmam. Alım yapacak olsam. Beklerim ki şuradaki yeşil çizginin üstüne atsın. Şu direncin üstünde 4 saat mum kapatsın. Tekrar kendini bir güvene alsın. Alım yaparım. Şu an yani %50 %50, 50-50. Yani buraya çarpa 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 daha da düşebilir. Ama yeşil çizginin üstüne burada çıksa burada alım yaparım. Burada çıksa burada alım yaparım. Anlıyor musunuz? O zaman ihtimal daha %70 oluyorum. %70 daha iyi kendimi sağlam almış oluyorum. Şu an için 0.600'lerin üstünde 4 saatlik bir mum kapatması lazım ki biz evet arkadaşlar Chiliz'den yeni bir yükseliş bekliyoruz diyebilelim. EMA Ribbon yani buralara kadar geliyor. Şu an 0.446'lara kadar falan geliyor. Bu ondalık sayıları da bir okumayı beceremiyorum. Aynı zamanda destek seviyesi. Yani bir sıkıntı yok. EMA Ribbon'ın altında mum kapatmadığı sürece sıkıntı yok. Çok güzel. EMA Ribbon da biraz sıkışsın. Rahatlasın bu coin, biraz rahatlasın abi. Çok fazla şişti. Söylemiştim. Yani buralara geldiğinde söylemiştim ki arkadaşlar dikkatli olun, buralardan alım yapılmaz. Bu çok fazla şişti. Bunun biraz rahatlaması lazım. Aman dikkatli olun. Falan filan demiştik. Bollinger Bandlarına bakalım. Bollinger Bandları bu coin için ne diyor? MACD'ye bir bakalım. MACD en son sat sinyali vermişti. Hala sıkıntı al sinyali vermemiş. Bollinger Bandlarına bakalım. Bollinger Bandları bu coin için bizlere ne söyleyecek? Evet, Bollinger Band'ın alt seviyesi destek olarak çalışıyor şu an için güzel. Bakın çok fazla Bollinger Bandları da şişmiş arkadaşlar. Bollinger Bandları yataya bağlaması lazım biraz. Biraz böyle yakınlaşması lazım. Üst, orta ve alt bantın birbirine ki tekrar yükseliş bekleyebilelim. Ben şu an için nerede alım yapacağımı söyledim. Nasıl alım yapılacağını söyledim. Tekrar yükselişe geçmesi için neyin gerekli olacağını da söyledim. Yorum kısmında sizin bir sorunuz varsa sorabilirsiniz. Ve size şunu hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Ben profesyonel değilim. Ben uzman değilim. Bazen yorumlarda görüyorum. Ya işte sen de hiçbir şey bilmiyorsun. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Öğreniyorum burada. Sizlerle birlikte öğreniyorum. Ben burada sizlere yorumlarımdan bahsediyorum. Neyi alıp sattığımdan bahsediyorum. Ben olsam nasıl yaparım bundan bahsediyorum. Ya Allah aşkına uzmanlık, profesyonellik iddiası olan bir insanın kanalının ismi bu olabilir mi arkadaşlar? Biraz ciddi olun ya. Lütfen ya. Tamam. Seviyorum sizleri. Bol kazançlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Öpüldünüz. Hoşça kalın. Bay bay.